Kanal yirmi üç Genel Yayın Yönetmeni Metin Erol'un sunduğu Gündem Özel programının konuğu AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ oldu.
Devlet bütün imkanlarını seferber etmiş.
Programda Elazığ ve Türkiye gündemine ilişkin konular masaya yatırıldı.
Rezerv alanları tespit edilmiş, projeler hazırlanmış.
Demirbağ deprem konutlarının yarısının kışa yetişeceğini, kalan konutların ise bahar mevsiminde tamamlanacağını söyledi.
Kışa da Allah'ın izniyle binaların süratle rezerv alanları tespit edilmiş, projeler hazırlanmış, ihaleler yapılmış. Şu anda TOKİ ile yaptığımız görüşmelerde müteahhitler bakanla gezdiğimizde de bilgi aldı. Allah'ın izniyle kışa yarısına yakın, yani yirmi bin konut yapacaksak en az on bini yetiştireceğiz. Belki on iki on üç bini. Bu on iki on üç bin yetiştiği zaman şu anda e, diyelim kardeş, belki e, akrabaların evinde olan veya köyde olan, okulda kapalı olduğu için veya ikinci evinde olan, yani bir şekilde idare eden bütün hemşerilerimiz rahat, gönül rahatlığıyla evlerine geçmiş olacaklar.
Evet. Evet.
Büyük çoğunlukla ama yüzde doksanı. O yüzde on da istediği yerde olmayacak. O bakımdan diyorum doksan.
Anladım.
Evlerine geçecekler. Onu takip eden aylarda da bir ay sonra bir bin konut daha yetişecek. İki ay sonra bir bin daha yetişecek. Neticede çok çok bahara çıktığımızda herkes evlerinde e, nihai olarak oturacağı, hayatını sürdüreceği evlerinde oturmuş olacaklar.
Milletvekili Demirbağ, köy evleriyle ilgili de açıklamalarda bulundu.
Bu talepler alındıktan sonra talebe göre yapılacak. Ama illa da ben yaptırmak istemiyorum. Zordan kalkıp da birine ev yapacak halimiz yok canım. Öyle bir taahhütte bulunmadıktan sonra nasıl?
Ama o kişi ortada da bırakılmayacak, ona kredi verilecek.
Hayır hayır. O da kredi alacak, kendisi kalkıp yapacağız. Niye bunu devlet yapmak istiyor Çelik Konstrüksiyon? Geçmişte bir Sivrice'de ki depremde he, Sivrice olayında ağır hasarlı verilmiş.
Oraya geleceğim. Sivrice olayına da geleceğiz.
Kendisine ev verildiği halde gitmiş ağır hasarlı evde oturmuş. Ondan sonra depremde altında kalmış iki üç kişi vefat etmişler. Allah rahmet eylesin.
Evet.
Şimdi ileride bunları yaşamamak için ola ki köylülerimiz alır, bunu yerinde kullanmaz, sağlam ev yapmazlar. Allah korusun ileride bir, olası bir depremde Allah verip göstermesin ama bir depremde bu defa çok daha büyük can kayıplarına sebebiyet olur. Devlet de onun altından Allah korusun kalkamaz. Bir İstanbul Allah verip göstermesin olsa.
Evet.
Çok zor altından kalkılır bir İstanbul'da. E buralarda da dolayısıyla bunları düşünerek deniliyor ki bunu devlet kendi eliyle yaparsa o zaman hiçbir problem kalmaz.
Doğru söylüyorsun.
E ama istemiyorsan ben sana zordan niye ev yapsın?